Efendim müdürüm.
Beni aramışsın Haluk. Mesele ne?
Müdürüm rahatsız ediyorum ama bir bilgiyi kontrol etmek durumundayım. Size sormam gereken bir şey var. Sarp Yılmaz durmadan polis olduğunu söyleyip duruyor. Sizin de bu konuda bilgi sahibi olduğunuzu iddia etti. Nedir? Doğru mudur? Sarp Yılmaz polis midir efendim?
Evet, polis. Dosyası da var zaten.
Sarp demek polis.
Polismiş demek ha?
Fakat biz sistemde kayıtlarını araştırdık, hiçbir şey bulamadık. Yani böyle bir gizli soruşturmacı kaydı yok.
Olmaz öyle şey. Yusuf'un elinde bir dosya vardı. Sistemde de kayıtlıydı.
Baktık ama yok.
Ben dönünce gerekli evrakları size veririm.
Sarp'ın kaydını ben sildim.